Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Toprak, Ertuğrul, Furkan, Eda. Bu da benim kardeşim Zeynep. Bugün sizlerle sözcük anlamı oynayacağız. Şimdi grupları kuralım. Ee, biz Eda ile siz de ikiniz, tamam mı?
Tamam.
Zeynep kalk oradan.
İlk önce kim başlıyor?
Git oraya otur biz.
İlk önce kim başlıyor?
Al Eda, istediğini seç.
Hmm.
Arkadaşlar siz de bu oyunu yükleyebilirsiniz. What is oyunun adı? Hangisi?
Türkçesine what is'in?
İsim? Ya ya.
Bunların hepsi üçüncü sınıfa, şu altıncı sınıfa gidiyor ve what is'in anlamını bilmiyorlar. Çok güzel.
Hayat bilgisini seçti arkadaşlar. Otur. Oturur musun? Anne, kurbağaların yaşadığı yer nere?
Göl.
Şimdi onunla bir ekle birleştir.
Nehir. Abi otur.
Göller.
Abi otur öyle.
Ha, onu aklında tut. Bir de şöyle bir bö-
Söyledin. Çık.
Kaldır yukarı.
Kaldır.
Ee, şehir değil.
Ee, ülke.
Ülke değil.
İl.
İl değil.
Ee, ilçe.
Ha, aşağı indir. Ee, şimdi mesela ben böyle çok şımarığım, tamam mı?
Aha.
Ne oluyorum?
Yaramaz.
Ha. Ay, neyse.
Daha ama bilmedin. Eda daha bilmedin.
Bildi.
Ha, bir tane daha vardı.
Hayır, iki tane. Bu bir kelime. Tamam mı? Ee, yaz, sonbahar ne?
Mevsim.
Ha, aşağı indir. Yedi.
Altı. Beş. Çabuk. Dört.
Ee, hani abinle bir Arda kavga etmiş ya, no.
Üç. İki. Bir, sıfır. Sıfır sıfır sıfır. Şimdi kaç bildi?
Kaç oldu?
Kaç bildi?
Üç tane bildik. Şimdi ben oturuyorum arkadaşlar.
Üç tane bildik.
Unutmayın ha.
Nasıl anlatacağım?
Hayır, şimdi şey Ertuğrul'la Furkan'da sıra.
Aa, aynen.
Yes.
Ben anlatıyorum. Ben çok iyi anlatırım. Hadi.
İlk sen geç. Yok kapatalım.
Sen geç. İlk geç sen geç.
İlk sen geç, ben sana anlatayım.
Aa, hayır Ertuğrul ben.
Heh.
Ses konuşma.
Seç şimdi buradan istediğini Ertuğrul.
Ertuğrul. Galatasaray'ı seçme ha.
Galatasaray oyuncuları var.
Zordur onlar.
Zor hayatta ya.
<laughs> Hayat bilgisini seç.
Hayat bilgisini.
Yılan geliyor. Hayat bilgisi vardı ya.
Evet arkadaşlar, hayat bilgisini
Hayat
Ben de seçiyorum lan.
seçmedi.
Ben seçiyorum.
Hayat bilgisini seç.
Fen bilgisi.
Tamam.
Hayatı seçtim hayat.
Hayat bilgisini seçti arkadaşlar.
Al kafasını tut.
Bir, iki, üç, başla.
Ay da gel.
Ver bakayım.
Yukarı kaldır.
Ne?
He şey e, ben alsam babanın babamın babamın ee,
Kelimeyi kullandın. Yasaklı kelimeyi babayı kullanamazsın. Geç.
ben bunu nasıl anlatacağım? Geç. Annemin kocası kim? <laughs> Baba. Şey biz okulda ne söyleriz?
İstiklal Marşı.
He.
Bu ne? Ya kaldır ya.
Arkadaşlar abone olmayı unutmuyorsunuz.
Ne güzel anlatıyor.
Ee, şey ee, ne desem?
Haydi.
Ya bunu da geç. Bunlar ne zor arkadaş. Ee, biz e,
Ben olsam çok basit bir şey söylerdim bundan.
Yardımcı oluyorum. Şu anki bulunduğumuz ayın adı ne? Hangi aydayız?
Abim bilmez hangi ayda oldu.
ya benim doğum günüm ne zaman? O zaman oldu.
Doğum günü mü?
Yok. O, o zaman e, ne o?
Ayları saymaya başla.
Ya çok basit ya.
Biz yendik.
Biz yendik bir.
Vay, üç, üç, bir, üç, bir, üç, bir, üç.
Evet arkadaşlar, abone ve like olmayı unutmuyorsunuz.
Vur ben. Ertuğrul ya. Bize çok zor geldi ya.
Çok selam gönderiyorum. Bay bay.
Süper seçerim. Süper oynarım. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.